Merhaba sevgili dostum. Birçok insan kaliteli bir hayat yaşamak istiyor ama bu hayata ulaşmak için çok büyük imkanlara sahip olması gerektiğini zannediyor. Ama bu imkanlara sahip olan çok zengin insanlara da baktığımız zaman bu insanların büyük bir kısmının aynı standartlıkta, aynı yavanlıkta hayatına devam ettiğini görüyoruz. O zaman işin sırrı çok imkana sahip olmaktan ziyade hayatına böyle küçük değişiklikler, fark yaratacak şeyler sokabilmek. Bu videoda sana böyle küçük ama etkili olacak, hayat kaliteni yükseltecek alışkanlıklardan bahsedeceğim. Bunları hayatına sokarsan hayat kaliten, tatminin daha yüksek olacaktır. İlk söylemek istediğim şey sessizlik oturumları. Gün içerisinde birçok insanı dinliyorsun, birçok insanla muhatap oluyorsun, trafiğin gürültüsü oluyor, etrafındaki hayatın gürültüsü oluyor. İşte böyle gürültü içerisinde eğer kendimize bir sessizlik zamanı ayırmazsak o gürültünün, o karmaşanın içinde zihnimizin kaybolduğunu fark edebiliriz. Gün içerisinde sadece kendine ayırabildiğin on beş dakikalık bir sessizlik zamanı, kendi içine döndüğün, kendini dinlediğin bir on beş dakika hayatına gerçekten olumlu bir katkı sağlayacaktır. O kadar alışmışız ki şikayet etmeye, etrafımızda gördüğümüz her aksaklığı sanki bunun memuru, polisiymiş gibi şak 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 yakalıyoruz. Zihnimizin şikayet sensörleri, olumsuzluğu yakalayan sensörleri çok iyi çalışıyor. Ama bir konuda ne kadar çok şikayet edersek zihnimiz o kadar olumsuz çalışıyor. İşte bunun aksi şekilde davrandığımız zaman, şükredeceğimiz şeyleri de hatırladığımız zaman işte o zaman işin rengi birazcık değişiyor ve zihnimiz olumlu düşünmeye başlıyor. Sabahları kalktığın zaman sadece iki üç dakika bir kağıda, bir deftere o gün için şükredebileceğin iki üç tane şey yazar mısın? O şükretme, minnettarlık listesi hayatına gerçekten olumlu bir rüzgar katacaktır. Bir gün yine oturuyorsun, çalışıyorsun, evdesin, ev işleriyle meşgulsün, kafanda bir sürü dert ve telefonun çalıyor. Sevdiğin bir arkadaşın, belki ailenden birisi ve sana şöyle bir şey diyor. Beyhan ya, seni çok özledim. İyi ki varsın hayatımda. Böyle sana dair güzel bir şey söylüyor. O anda bir çıkarı olmadan, bir beklentisi olmadan. Ne kadar iyi hissettirir değil mi? İşte bunun tam tersi durum da iyi hissettiriyor. Eğer sen hayatında başka insanlara bu noktadan girersen, yani onları arayıp onlara bir şekilde güzel şeyler söylersen, olumlu şeyler söylersen hem o insanın hayatına bir sevgi empoze etmiş olacaksın hem de o insana öyle davrandığın için kendini iyi hissedeceksin. Haftada birkaç kere şöyle telefon rehberini karıştırıp senin için önemli olan insanları arayıp onlara neden senin için önemli olduğunu söyler misin? Bak nasıl değişiyor işler. Stresin enteresan bir mantığı var. Stres stresi doğurur. Yani stresli olduğun zaman kendi hayatını besleyecek şeyleri bir şekilde kapatırsın. Ruhsal kaynaklarını kapattığın için de daha çok stresli hissedersin. Kar topu gibi büyümeye başlar. İşte böyle zamanlarda çok bunaldığın zaman, çok stresin senin ruhunu sıkıştırdığı zaman oturduğun yerden kalk. Şöyle evin içinde olabilir, dışarı çıkabiliyorsan dışarı olabilir. Böyle tebessüm ederek, yüzüne de bir gülümseme yayarak şöyle bir tur at gel. Havan değişsin. Ve şöyle bir durum var. Öyle hissetmesen bile yüzünde açan gülücükler, tebessümler senin daha iyi hissetmene yardımcı olabiliyor. Bunu bir dene bakalım.
Eminim biliyorsundur, zihnin bedenini, bedenin zihnini etkiliyor. Zihninde sıkıntılı bir durum olduğu zaman sadece zihnin gerilmiyor, duygusal anlamda gerilmiyorsun, bedenin de geriliyor. Bir bakıyorsun ki en çok omuzlarda hissedilir bu zaten. Kasmışsın kendini, her yer böyle taş gibi kasların. Böyle bir günün sonucunda eğer kötü bir gün geçirmişsen, gergin bir gün geçirmişsen şöyle otur sakin bir yere, loş bir ışık ayarla, belki güzel bir müzik, kas gevşetme egzersizleri var. Bu konuda internette o kadar çok kaynak var ki çok kısa on dakikalık bir kas gevşetme egzersizi bedensel anlamda rahatlamanı ve sonrasında ruhsal anlamda rahatlamanı sağlayacaktır. Ben çok fazla çay kahve tüketen birisiyim. Eğer özellikle dikkat etmiyorsam gün içerisinde bir bardak su içmeyi bile unuttuğum zamanlar olabiliyor. Ama su bedenin en önemli besinlerinden bir tanesidir. Yeterince su hissetmezsen bedenin bir şekilde daha kötü hissedecektir. Bu da zihnine sirayet edecektir. Gün içerisinde en az sekiz bardak su içmeye gayret eder misin? Bunu unutmamak için ben şu anda şöyle bir şey yapıyorum. Ofisimdeki masanın üstünde her daim bir sürahi var ve sekiz bardak su alıyor. Oradaki sekiz bardak suyu, sürahiyi bitirdiğim zaman diyorum tamam, bir şekilde ben suyu tamamladım. Masamda her zaman su oluyor. Sen de suyu hayatından ihmal etme. İnsanın ruhunu sıkıntıya sokan şeylerden bir tanesi erteleme mevzusudur. Ertelesen bir dert, ertelemesen bir dert. Erteleyince hani vardır ya, diyelim bir iş bekliyor seni ve sen o işi yapmıyorsun, gidip dizi izliyorsun. Ne diziden zevk alabilirsin ne de orada gidip e, o mevzuyu halletmen gereken işi halledersin. İşte böyle arada ikilemde kalmak bize kötü hissettirir. Böyle zamanlarda şöyle bir alışkanlık geliştirebilirsin. Bir mevzuyu erteliyorsun ya, ona sadece yirmi dakika ayır. Ders olabilir, iş olabilir, evin temizliği olabilir, halletmen gereken herhangi bir mevzu olabilir. Ona sadece yirmi dakika ayırdığın zaman bile o işlerin yavaş yavaş eridiğini ve sonrasında belki yirmi dakikayı artırdığını göreceksin. O dizinin başına oturduğun zaman, o bilgisayarda müzik dinlediğin zaman ya da kitap okuyacağın zaman ona hakkını vererek, keyif alarak yaklaştığını fark edeceksin. yirmi dakika deme, yirmi dakika çok şey değiştirir. İnsanlık tarihinin belki de en konforlu zaman dilimindeyiz. En az yürüdüğümüz zaman dilimindeyiz. Evimizdeyiz, işimizdeyiz ve aradaki mesafeleri araçlarla hallediyoruz. Çok az yol yürüyoruz, çok az hareket ediyoruz. Özellikle pandemiyle beraber hareket kapasitemiz daha da azaldı. Ama hareket etmeyen beden sağlıksız olmaya başlar. Sağlıksız beden sağlıksız zihine sebep olur. Peki ne yapabiliriz bunun için? Eğer gün içerisinde yapacağımız şeyler için bir mesafe belirlersek, bir kilometre, iki kilometre, bu kilometrenin üstünde olan yerlere bir şekilde araç kullanabiliriz, toplu taşıma kullanabiliriz. Ama diyelim ki iki kilometrenin altındaysa gideceğim yer, oraya yürüyerek gitmeyi tercih edebilirim. Eğer birazcık daha yürürsem hem bedensel anlamda hem ruhsal anlamda daha iyi hissedebilirim. iki kilometre bence makul olacaktır. Eskiden hayatımızda olmayan ama şu anda hayatımızı çok fazla etkileyen bir şey var: sosyal medya gerçekliği. Maalesef sosyal medyayı tamamen hayatımızdan çıkarmak mümkün değil. Keşke öyle bir şey olsa. Ben ilk iş Instagram'dan kurtulurdum. Burayı seviyorum. YouTube benim için bambaşka öz evlat ama Instagram biraz sıkıntılıyım o konuda. İşte böyle bir durumda sosyal medya ruhsal sağlığımızı çok etkiliyor. Takip ettiğimiz insanlar, gördüğümüz, konuştuğumuz e, insanlar oradaki. Eğer bize kötü hissettiriyorsa, baktığın bir yerde kendini aşağıladığını, kendini değersiz hissettiğini görüyorsan o insanlardan, o hesaplardan uzak dur. O insanları, o hesapları takip etmeyi bırak lütfen. Günümüzde insanların neredeyse tamamı akıllı telefon kullanıyor. Android olsun, iOS olsun hepsinde bir şekilde ekran süresini ölçen özellikler var. Ayarlar kısmından girdiğin zaman bunu bulabilirsin ve bir bak bakalım ekran başına ne kadar zaman geçiriyorsun. Diyelim ki üç saat, beş saat, bunu azaltmayı denersen, her geçen günle birazcık daha azaltırsan daha fazla üretken olduğunu göreceksin. Daha fazla kendine, etrafına, birçok şeye daha güzel ve olumlu zaman ayırdığını fark edeceksin. Ekran kullanım süreni azaltmalısın. Telefona baktığın zaman sonunu getiremeyenlerden misin? Instagram'a bakacaksın mesela, diyorsun ki abi bildirim gelmiş, bir bakayım, bir bakmışsın yirmi dakika çıkmamışsın. Ya da kitap okuyorsun, bir iki sayfa okurken aklına bir şey geliyor. Dur şuna bir bakayım diyorsun telefona. Bir bakmışsın ki kitabı da unutmuşsun, kaldığın yeri de unutmuşsun. İşte böyle durumlar için minicik bir önerim olacak. Hayatına kattığın zaman bir değer oluşturacak bir alışkanlık. Diyelim kitap mı okuyorsun, ders mi çalışıyorsun? Telefonunu öbür odaya koy. Uzağa koy. Eğer aklına telefonuna bakmak geldiği zaman ne yapacaksın biliyor musun? Masadan kalkmak zorunda kalacaksın. Ve bu kadar basit bir değişiklik o telefona ulaşma süresini zorlaştırmak, o telefona bakma süreni ciddi anlamda azaltacaktır. Bunu bir dene derim. Kitap okurken, ders çalışırken, işin başındayken telefonu ta evin en uç köşesine koy. Birazcık zorlaştır. Para, para, para. Napolyon böyle demiş. Para gerçekten önemli. Bir şekilde çok fazla olması insanları daha fazla mutlu etmezken az olması, yetersiz olması insanı gerçekten perişan edebiliyor, mutsuz edebiliyor. Böyle bir zaman dilimindeyken bile aslında insanların birçoğu e, köle gibi çalışıp zengin gibi yaşıyorlar. Peki sen para biriktiriyor musun? Yoksa köleliğe devam mı etmek istiyorsun? Kazandığın paranın yüzde yirmisini tasarruf edip bir köşeye koyarsan, yarın bir gün bir iş fikri olduğu zaman, farklı bir şey yapmak istediğin zaman, hayatının standart düzenini bozmak istediğin zaman o para senin güvencen olacaktır. Paranın yüzde yirmisini biriktirebilirsin. Pandemi süreci hayatımızı çok fazla değiştirdi. Birçoğumuz evden derslere girdik, evden çalışmaya başladık ve ev ortamında çalışmak, ders çalışmak bizim için biraz farklı oldu. Sabah kalkıyorsun, diyorsun ki nasıl olsa yatacağım geri, yatağını toplamıyorsun. Ev dağınık oluyor. Kendine, üstüne başına dikkat etmiyorsun. İşte böyle bir zamanda o dağınıklık senin ruhsal anlamdaki e, disiplinini de çok fazla etkiliyor. Sabah kalktıktan sonra bir şekilde o yatağını topla, evini derle topla. Düzgün bir ortamda çalışırsan çok daha verimli olursun, çok daha iyi hissedersin. Ve gün içerisinde o yatağı bozma ta akşam yatma saatine kadar. Derli, toplu, düzenli olmak iyi hissettirir. Kapıyı kilitledim mi? Ütüyü fişten çıkarttım mı? Şunu yaptım mı? Bunu yaptım mı? Evden çıktıktan sonra aklına böyle minik şüphe kırıntıları düşüyorsa belki de gün içerisinde yaptığın şeylere bu şüphe kırıntıları tam anlamıyla odaklanmanı engelleyecektir.
Bu şüphe kırıntılar için minicik bir yöntem var. Diyelim sabah en sık unuttuğun şeyleri düşün. Ütüyü fişten çıkartmak mı? Bir şekilde kapıyı kilitlemek mi? Yanına alman gereken herhangi bir şey mi? Ne yapacaksın biliyor musun? Bunu yaptıktan sonra ona eşleştirilmiş bir davranış bulabilirsin. Belki kapıyı kilitledin, yapıyorsun. Ne yaptın? Parmağını şıklattın. Gün içerisinde kapıyı kilitledin mi diye aklına geldiği zaman parmağını şıklattığın aklına gelecektir. Hatta şöyle bir şey de olabilir. Fotoğraf çektim gibi. Böyle sembolik bir hareket ya da böyle yapabilirsin. Herhangi bir eşleştirici hareketle yaptığın zaman o unuttuğun şeyleri gün içerisinde hatırlaman daha kolay olacaktır ve o şüpheler kafanı yormayacaktır. Mecburiyetler dünyasında yaşadığımızı hissediyoruz bazen. Sen de böyle hissediyorsundur. Gerçekte sana iyi gelmeyen, kötü hissettiren birçok insanla sanki ilişkini devam ettirmek mecburiyetinde gibisin. Ama bence ruhu özgürleştiren ve insana en çok iyi hissettiren şeylerden birisi vazgeçmek, bırakmaktır. Böyle durumlarda sana iyi gelmeyen insanları düşün. Belki bu insanlar dost görünümünde olabilir, yakın ilişki kurduğun insanlar görünümünde olabilir. Ama o insanla buluştuğun zaman ya da buluştuktan sonra içinde kötü bir hissiyat kalıyorsa, kendini kötü hissediyorsan bu insan sana çok da iyi gelmiyordur. Hem ilişkinin doğasını sorguladıktan sonra sonrasında içeriye bakıp eğer hakikaten ümit yoksa bu ilişkiden, sana iyi gelmeyen ilişkilerden uzaklaşman ve hatta terk etmen e, gerçekten çok iyi olacaktır. Bugüne kadar otuz altı yaşındaki Beyhan'ın hayatına uyguladığı en güzel şeylerden birisi bu bence. Kendi adıma şunu söylüyorum. Birisi bana iyi gelmiyorsa ondan uzak duruyorum. İlişkimi koparamıyorsam bile uzak duruyorum. Duygusal açıdan kendimi koruyorum. Çünkü o kadar çok böyle duygusal virüsler yayan insanlar var ki kendimi korumazsam ne yapabilirim ki? Çok kötü hissettiriyor böyle şeyler. Bir insanın hayatında bir sürü görevi var ve görevlerimizin belki de bir kısmını çok da istemeyerek yapıyoruz. Mecbur olduğumuz için yapıyoruz. Mecbur olduğumuz için okula gidiyoruz. Mecbur olduğumuz için işe gidiyoruz. Mecbur olduğumuz için etrafımızdaki insanlara karşı sorumluluklarımızı bir şekilde hallediyoruz. Elbette ki severek yaptığımız büyük bir kısmı var. Ama bir yandan da böyle mecbur olmadan yaptığımız minik bir alanımız olması lazım. Minik bir arka bahçemiz. El işleriyle uğraşıyor musun? Örgü örmek, resim çizmek, herhangi bir ahşap boyama yapmak, maket yapmak, kendin için ayırdığın böyle minicik, sadece kendin için ve hiçbir çıktısı olmayan bir işin varsa o insan daha iyi hissediyor, biliyor musun? Çok şaşırtıcı. Kendi hayatımıza kocaman büyük şeyler sokmaya çalışırken aslında o büyük şeyler bize iyi gelmiyor. Çok çok pahalı bir araba, çok çok güzel ev. Onunla ne yaptığını bilmezsen, ne yapacağını bilmezsen o araba kapıda yatacak ve bir süre sonra hep varmış gibi gelecek. O ev kocaman bir evin içinde deniz manzaralı, boğaz manzaralı bir ev bile olsa bir süre sonra ne yapacağını bilmeyeceksin. İnsanın hayatını daha kaliteli hale getiren, daha iyi hissetmesini sağlayan şeyler bu küçük şeyler. Bu küçük şeyleri küçük deme, hayatına uygulamayı bence bir şekilde dene. Farkı hissedeceksin. Burada sana şunu sormak istiyorum. Sen peki kendi hayatında değişiklikler yaratan, hayat kaliteni yükseltecek neler yapıyorsun? Hangi alışkanlıkların var? Bunu bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsin. Yorumlarına cevap vermiyor, veremiyor olsam da emin ol bütün yorumları okuyorum. Kendine çok iyi davran güzel insan. Görüşmek üzere.